içindeyiz. Burası Zafer Geçiş Kapısı olarak geçiyor. Gördüğünüz üzere burada sütunlar var.
Burada daha böyle ihtişamlı görünüyor tabii.
Arka tarafta Anavarza Kalesi'nin kendisi mevcut.
Anavarza kapısı demek ki burasıymış yani.
Bakalım yaklaştırabiliyor muyum buradan?
İlginç.
Ee, evet, orada.
Yok onun şeyi yok ya, YouTube falan şey yapmıyor ya.
Çok güzel. Evet.
YouTube'a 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 çekiyor musun sen?
Şu an canlı yayın yapıyorum YouTube'da.
Ha.
Takip edelim abi seni.
Olabilir. <laughs> Evet, gezmeye diye geldik burada Adana'da. Burası milattan sonra iki yüz üç yüzlü yıllarda inşa edilmiş Anavarza Kalesi e, olarak e, geçiyor. Kozan'a bağlı.
İleriye doğru gidelim bakayım, düz yol.
Evet. Hı?
Düz yol diyorum, ileriye doğru gidelim. Sanki orada da hamam var gibi.
Güzel. Burada burası bir e, yerleşim alanı zaten. Burada hamamlar, tiyatro yerleri hepsi mevcut. İleride o tiyatro alanları.
Birader tiyatro alanları da var.
Ben şu ekranı diğer tarafa çevireyim. Heh, şöyle çevirdim. Herkes görsün. Anavarza Kalesi şöyle yaklaştırayım. Hmm. Burada tepede ama çok engebeli bir yol. Zor şartlar altında oraya çıkılıyor. Geçen sene çıkmıştım, bu sene çok yormak istemiyorum şu an kendimi. Buranın görüntüleriyle de ilgili paylaşım yapmıştım zaten geçmiş yayınlarımda. Merak eden arkadaşlar YouTube kanalında bunları görebilir. Adana'nın civarında burada başka Kastabala Antik Kenti var. Onlarla da ilgili yayın yaptım daha önce. Onlar da merak eden arkadaşlar videolarımı görebilirler. Kısa videolar bunlar, anlatılıyor tarih. Ee, güzel. Yani çok e, Adana'nın içerisinde böyle yerlerin olduğunu ben açıkçası bilmiyordum. Yeni görmeye başladım ve hayranlığımı gizleyemiyorum gerçekten. Yani bin sekiz yüz iki bin yıllık neredeyse yapılar burada hala varlığını gösteriyor. Burada bir tarih yaşamış üç yüz doksan beş yılına kadar e, Doğu Roma e, İmparatorluğu olarak geçiyor burası. Sonrasında üç yüz doksan beş yılından sonra Batı Roma ve Doğu Roma olarak ikiye bölünmüş Roma İmparatorluğu. Sonrasında burası Doğu Roma İmparatorluğu sınırlarında <laughs> kalmış. Ee, güzel bir yapı. Evet, şöyle. Ha, şu arkamda görmüş olduğunuz Anavarza Kalesi'nin surları var. Aynı Çin Seddi gibi bunlar. Google'a vesaireye yazdığınızda da çıkıyor.
En uzun surlar burada. Yani set çekilmiş buralara. Hem burası korunma amaçlı gözetleme kuleleri şeklinde yapılmış, hem de burada bir şey var, kent var. Hani bu hem bunun koruyuculuğu, dışarıdan gelecek tehlikelere karşı buradan e, askerler tarafından savunulmuş. Güzel. Şimdilik yayınımızı burada kesiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Adana'dan sevgiler.
Şeyi gördün mü dikenli incirleri?
Evet.
Bak hele dikenli inciri bir sorsana şeye. Ee, senin yapay zekaya.
Evet, canlı yayını ben şu an itibariyle burada kesiyorum. Ee, Anavarza kentini beğendiyseniz yorumlara beğendim yazabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmedim, ben daha çok güzel yerler gördüm diyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Bak mesela şeyde şurada şurada bir şey var mı?
Niye bitiremiyorum ben bu şeyi ya?
Çevrilmiş bir alan.
Ha.
Kale kapısı buradan çok iyi görünüyor ama.
Canlı yayını kapatamıyorum arkadaşlar.
Telefonu kapat.
He?
Telefonu kapat.
Evet. Abi kaç yaşındasın diye sormuş birisi. Kendisine cevap veriyorum ben de. Evet. Ben kaç yaşındayım? Ben kırk sekiz yaşındayım. Berat kardeşim. Hayatsız bana selam vermiş. Teşekkür ediyorum. Oo, sıfır bir hayat. Bak gel gel buralara hayat. Yani güzel. Çarpıya mı basınca? Ha, burada çarpı. Ha, tamam oldu. Teşekkür ederim kardeşim. Görüşürüz.
Çarpıya basınca şey kapanıyormuş. Son bir kez şöyle göstereyim. Canlı yayını kapatayım. İyi, iyi bakın kendinize.